Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma, son dakika haberlerinden çok kısa sürede haberdar olmak için, bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olmanızı ve bize destek olmak için beğenmenizi rica ediyoruz. Değerli destekleriniz için teşekkürler. Vatandaşa, geber, diyen il müdürüne soruşturma, görevden alındı. Geçtiğimiz gün içerisinde bir vatandaşın basında yer alan görüntüsüne referans vererek, geber, cevabını veren il müdürünün görevden alındığı açıklandı. Çocuklarım aç diyen vatandaşa geber diyen il müdürü hakkında soruşturma başlatıldı. Koronavirüs salgını sebebiyle devlet tarafından verilen, evde kal çağrılarına cevap veren bir vatandaşa referans vererek, sosyal medya üzerinden uygunsuz üslup kullanan il müdürü hakkında soruşturma başlatıldığı açıklandı. Çalışma Bakanlığı'ndan açıklama. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, İstanbul İl Müdür Yardımcısına ait olduğu iddia edilen bir sosyal medya mesajının akabinde, şahsın görevden alındığı, toplumun sağduyusu dahilinde soruşturma başlatıldığı ilan edildi. Çocuklarım aç diyen vatandaşa, geber, demişti. Evde kal çağrıları dahilinde, görsel basının kameralarına yansıyan bir diyalogda vatandaş, evde nasıl kalalım, çocuklarım aç, şimdi ben dilenmekten geliyorum, demişti. Sosyal medya üzerinden bu haberi referans gösteren il müdürü ise, geber, cevabını verdi ve tepkilerin üzerine yayımlanan mesaj daha sonra silinmişti. En son gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın.